Merhabalar, bugün size yüz germe ameliyatından bahsetmek istiyorum. Yüz germeyi temelde 3 ana komponentte değerlendirmek mümkün. Alın germe, orta yüz germe ve boyun germe şeklinde ve bu üç ameliyatı bir arada da yapmak mümkün veya parçalayarak da yapmak mümkün. Niye? Hastanın ihtiyacına göre belirliyoruz bunu. Alın germede kaşlarının kaldırılması ve alnın gerilmesi söz konusuyken üst göz kapaklarına ve alt göz kapaklarına müdahil de olabiliyoruz aynı seansta. Orta yüz germede yine alt göz kapaklarından orta yüz dokularının elmacık kemiklerine asılması ve aynı seansta kulak ön bölgesinden ve arka bölgesinden yapılan kesilerle yanak dokularının gerilmesi söz konusu. Boyun germede ise çene altından veya yine kulak ön ve arkasından yapılan kesilerle boyun dokusunu, özellikle deri dokusunu fazla olan bölümlerini çıkarıp alıyoruz ve altta bulunan kası da plike edip korseplasti dediğimiz bir teknikle daha gergin, daha dinç, daha hoş bir boyun elde ediyoruz. Yüz germe ameliyatından sonra hastalar genellikle bir gece hastanede kalırlar. Ertesi gün taburcularını yapıyoruz. Ve 10 gün içerisinde, yaklaşık 10 gün içerisinde normal hayatlarına devam ederler. Ağrılı bir ameliyat olmayıp etkileri ve sonuçları hızla ortaya çıkan bir ameliyat olduğundan son derece tatmin edici olur hasta ve doktor açısından.